Yerden devam ediyoruz. Pardon, e, bir dakika, bir dakika, bir dakika geliyor. Pardon, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bir e, teknik arızamız oldu. Buyurun, buyurun Önder Bey.
Vallahi nerede, nerede kalmıştım ben de e, o hengamede ama ha, soracağım soruyu söylüyordum.
Soracağın soruyu söylüyordun.
Bir daha tekrarlayayım. Yani Micic ilk yarıdaki performansı işte eksi iki rating. Maç sonunda sıfır. Demek ki ikinci yarıda bir artı ikilik bir performans yapmış. Acaba bu ilk yarıdaki performansını ne kadar yükseltti? Kaç katına yükseltti? İşte iki tık mı yükseltti? Üç tık mı yükseltti? Hani metreyle mi yükseltti? İstediğiniz gibi e, şey yapabilirsiniz, çözebilirsiniz bu soruyu. E, bu, bu soru biraz şeye benziyor. İşte sıfır derecenin iki katı sıcak e, ne kadar sıcaktır? Veya işte üç katı e, soğuk ne kadar soğuktur hikayesini. Bakalım işte hani bu sefer formayı veya tişörtü kapmak <laughs> o kadar kolay değil, biraz problem çözdüreceğiz. Ama yani e, başka bir şey düşünemiyorum. Yani bu artık öyle bir de şey e, üçüncü çeyreğin başında ben hep şeyden Micic'ten bir patlama bekledim. Geçmişte çok yapmıştır onu. Yani ilk, ilk e, kötü oynadığı ilk yarıdan sonra bayağı böyle haldır haldır oynadığı birçok maç var. Ve işte yani maçtaki performansını belirlediği çeyrek üçüncü çeyrek oluyordu. Maçı seyrederken de hiç öyle bir kıpırdanma görmedik açıkçası. Valla bu bir problem çünkü e, tamam şey yapar, e, Larkin sorumluluk alır ve zaten sorumluluk almak isteyen bir oyuncu. Yani kazanacaksan benden, kazanacaksak benden bilin, kaybedeceksek de benden bilin diye böyle bir şeyi pek de öyle e, yenilgiyi kabullenecek bir karakteri yok. Ama yani işte toplam şeye bakıyor, otuz beş indeks rating toplamış takım altmış beş, iki tanesi de o reytinglerin takım reytingi. Ne demekse birkaç kişi birden mi o topu atladı tam şimdi bilemiyorum.
Takım reboundu sayılabilir.
Ama
Bazen öyle oluyor.
ha yani ondan sonra ama yani işte Larkin otuz beş takımın geri kalanı ne oluyor? otuz. Ya olacak iş değil. Birçok oyuncu da girmiş vaziyette. Ya bu pek öyle yani ileriye umutla bakmalı. Gene söylediğim gibi yani Efes bu farkı kapatabilir. E, ne bileyim işte on beş sayı farkla yenebilir Real Madrid'i. O potansiyeli var ama pek öyle o potansiyel devreye geçecekmiş gibi. Yani şu anda her şey Larkin'in sırtında. Tamam, o belli bir yere kadar götürebilir ama o, tabii sezona böyle giriş yapıp devam ettirmesi ve şeye yani son öyle ne bileyim Final Four'lara, playoff'lara kadar götürmesi bence imkansız. Hatta işte E, yani şimdi mesela Real Madrid'de çok böyle aman aman top oynamadı. Onlar için de sezon başı. Zaten işte geçen sene son beş sezonda ilk defa e, Final Four'a kalamadıkları sezon. Yani Real Madrid öyle sadece playoff'u falan değil, Final Four'u, finali, şampiyonluğu hedefleyen bir takım. İşte şeyde az çok gördük bu Kızılyıldız Fenerbahçe maçında. Hani Kızılyıldız sezona böyle bir şeyle girip, yüksek bir formda girip işte kazanabileceği ekstra maçları cebine koyup ondan sonra da yani bu tür bir takım değil. Yani Kızılyıldız gibi bir takım değil Real Madrid. O yüzden yani bugün bu aramızda bu kadar fark varsa bundan işte ne bileyim yirmi maç sonra otuz maç sonra da biz bu arayı kapatıp geçeriz diyeceğimiz bir takım değil açıkçası. Yani o yüzden bayağı moraller bozuk. Hemen şimdi yani bilmiyorum senin söyleyeceğin varsa sonra C S K A maçına geçeriz.
Şimdi şöyle, biz e, Efes'in e, birkaç tane bir şey var. Biz Efes'in sezonu yavaş açmasına alışkınız.
Evet.
Yani e, Efes hemen hemen bir bakarsan bu e, baskın olduğu son üç sezonda falan da e, hep ilk maçlarını kaybederek başladı. Ama şimdi sorun, sen Micic'ten uzun uzun bahsediyorsun ama yani Micic'le bitmiyor. Keşke Micic'le bitse. Sadece Micic olsa sorunumuz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani sorun koçtan başlayıp e, en yeni oyuncu olan e, ve bankın en sonunda olması gere- gereken Petrusev'e kadar devam ediyor.
Petrus'u.
E, belki görmüşsündür. E, yani dikkatini çekmiştir daha doğrusu, mutlaka görmüşsündür de. E, Ataman'ın Real Madrid maçındaki maçı yönetmesiyle Beşiktaş maçındaki maçı yönetmesi çok farklıydı birbirinden. Bir tanesinde e, hiç yerine oturmadı, bir tanesinde de hiç yerinden kalkmadı. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
E, ondan sonra bu e, uzun rotasyonumuzu Tavares tek başına denize döktü. Yani uzun, uzun rotasyonumuz, hani Petrusev e, Dunston'ı omzuna alıp e, rebound alsa belki olurdu yani. Anlatabiliyor muyum? E, Pet, e, Tavares bunların hepsinin üzerinden rebound aldı. Dört numara katkımız yani yerlerde sürünüyor. Bilmiyorum, e, önümde şey yok. E, maç kağıdı yok, e, istatistik yok vesaire. Ama yerlerde sürünüyordu. Simon e, sakatlıktan yeni gelmiş. Hiç hazırlık maçı oynamadan bu maça çıkmış durumda. Ne bekleyebilirsin e, en fazla Simon'dan? Ne bekleyebilirsin?
Vallahi
Ne yapabilir?
Vallahi işte
Anlatabiliyor muyum? Yani e, takım hazır değil, oyuncular hazır değil, kafa olarak da hazır değiller. Dolayısıyla e, Beşiktaş maçı zannediyorum iyi bir e, şey oldu ki, e, antrenman oldu ki C S K maçına biraz daha e, şeyle bakalım. E, ne derler? E, ümitle bakalım.
ümitle.
E, unutmayalım ki C S K da yenildi ilk maçında.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? E onlar da yani yenmeye gelecekler. Euroleague'de çok fazla şey yok. E, e, telafi yok. E, N B A'de doksan maç oynuyor adamlar. E, Euroleague'de kaç maç oynuyorlar? kırk maç mı? otuz dört maç mı? Ne? Öyle, öyle bir şey oynuyorlar yani. E,
Normal sezon otuz dört. Sonra playoff ve Final Four.
yani şeyimiz yok. E, telafimiz yok. Her maç o maç olarak düşünülüyor. Aa, ben efendim bugün Ataman doğru bir şey söylemiş. Yani biz demiş e, şampiyonluk hedefleyerek e, e, şeye başlamadık demiş. Biz demiş maç maç düşüneceğiz her şeyi demiş. Böyle adım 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 gideceğiz demiş ki doğru. Şampiyonluk diye çıkarsan kendi üzerine öyle bir yük alırsın ki öyle bir stres kaynağı olur ki o sana, sen o stresin altında ezilirsin gidersin yani. Ee, ama yani e, tekrar söylüyorum, bu Real Madrid maçını e, yönetmesi konusunda Ergin Ataman'ın yani ne yapmak istediğini doğrusu anlayamadım.
Vallahi şimdi pek hocayı gömmek istemem ama yani işte maç başladı. Hanga galiba beş sayısı yedi sıfır geriye düştük. iki dakika onuncu saniyede mola al-, alındı. Ondan sonra da moladan sonra da on iki sıfır oldu. Yani bir kere yani iki dakika on saniye sonra mola nasıl alındı? Bence molayı maçtan önce <laughs> alması gerekiyordu. Geç kalınmış bir mola. Ve de zaten geçen sene de yani konuşuyorduk. E, Laso hakikaten şey olarak yani ko- koçluk olarak yani Ataman'ın üstünde bir koç. Elinin altındaki kadroyu değerlendirme açısından her bakımdan. Bir de yani bence Efes'i Ataman'dan daha iyi tanıyor. Yani çözmüş her şeyi ve o rahatlıkta oynadılar. Zaten beni şey yapan, yani sen dedin hani her sezona yenilgiyle başlıyoruz falan. Ama yok yok Larkin yok, yok şu yok, yok bu yok falan. Sonra tamam yolda düzeliyor. Ha bu sefer de düzelmemesi için bir e, sebep yok. Ama yani özellikle yani bir daha biz karşılaşırsak Real Madrid'le herhangi bir seviyede pek ben yenebileceğimizi düşünmüyorum. Ha ne olur hani ikinci maç artık Real Madrid şeyini yani Playoff'taki yerini sabitlemiştir. Ve o zaman belki biraz şey yaparlar, bırakırlar maçı, yani öyle şey oynamazlar. Yani bu işte tamam. Yani görünüşe göre Real Madrid'in gerisindeyiz her şeyde. Ki yani çok da önemli transferler işte N B A, işte Adam Hanga yılların oyuncusu, Heurtel, bir de Abalde, yani hani oynayan takımda şeyde diğer gençler falan ayrı. Çok da geçen seneden aman aman farkı yok. Tamam işte geçen seneden birbirini tanıyan takımlar ve tabii bu konuda rakibi tanımak konusunda çok daha ilerideler. Yani ben e, şeyin e, Ataman'ın bu maç için şöyle bir özel bir hazırlık yaptığını göremedim açıkçası. Yani öyle işte tamam Larkin'e sorumluluk veriyoruz. Sen istediğini yap. Sonra yani tabii o şeyler yani işte Chris Singleton'ın şeyi herhalde bir sakatlık var, bir şey var çünkü hiç o da oynamadı şeyde hazırlık maçlarında. Tabii o katkı vermediği zaman bizim pota altı çöküyor. Veya ne bileyim işte uzun şeyleri, rotasyonu çöküyor. Yani şimdi Dunston'dan bir şey beklemek bundan sonra veya oyun planını Dunston'un üstüne kurmanın hakikaten bir şeyi yok, mantığı yok. Burada işte Petrusev, şey Singleton yani ana şeyler, diğerleri yedek pozisyonunda veya işte beş on dakika girip e, bir şeyler yapacak. E, Valla Kruno Reis gene yapmış yapacağını, işte takımın üç tane çift haneli reyting üreten oyuncusundan bir tanesi, üçüncüsü yani Larkin, Petrusev. Yani daha sezon başında daha ne yapabilirdi? Yap.
Daha onun süresi kısaydı.
Nasıl?
O, e, o kısa süre içerisinde verimli oynadı. O yüzden e, puanı yüksek.
E, tamam verimli oynadı. E, tamam yani riske etmemek de lazım hani bu maçı haldır haldır kazanacağız diye ama yani e, takım olarak hazır değiliz. Bana göre şey yapmadı. Yani e, Ataman da pek bir hazırlık yapmamış gibi geldi bana. Yani çünkü daha sezon başındayken hani bir takım böyle koç müdahaleleri, bir de yani oturmuş bir takım işte bu sene dördüncü sezonları. Pekala tamam hani çok formlu olmadan da maçın içinde kalabilir, kalabilmeleri gerekir diye düşünüyorum. Gerekir diye düşünüyorum ama maalesef olmadı ve de yani hani mağlubiyetten değil, yani takımın oynadığı oyundan. Bu Beşiktaş maçı da geçen seneki maçlara benziyor. Euroleague'de yenilip ondan sonra e, lige dönüldüğünde bayağı böyle otuz kırk farkla kazanılan maçlar. Ama yani işte bir, senin de belirttiğin gibi keşke Ataman'ı Beşiktaş maçında otururken <laughs> Real Madrid maçında ayakta görseydik. Çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Evet, evet, çok doğru. Şimdi zaten temel olarak e, şeyin takımın sezonun başında süper formda olması iyi bir şey değildir.
Tabii tabii.
Beklenmez ve istenilmez de. Hep anlattığımız şeydir bu. Yani sen kardeşim e, Nisan Mayıs ayında nerede olacaksın? O, o önemli olan odur. Kimle yoluna devam ediyorsun? Bir de o var. Çünkü at da değiştirilir dereyi geçerken.
Tabii tabii.
Ee, yani e, bu bu Efes e, bana kalırsa e, transfere gebe.
Her şey olabilir.
Anlatabiliyor muyum? Yani ben sezon içerisinde Efes'in e, birkaç takviye yapabileceğini, bir değil birkaç takviye yapabileceğini düşünüyorum.
Valla şimdi Ataman bütün o profesyonel <laughs> kariyeri boyunca zaten bir tek Efes'te böyle sezon ortasında bir şeyler yapamadı. Onun dışında Beşiktaş'ta, Galatasaray, o sezon başındaki kadro iki defa falan değişiyordu. Çok da sever bu şeyleri. Zaten e, lig başlamadan evvel veya lig başlamadan evvel bir laf etmişti hani bir şeyler e, yani bakıyoruz olabilir falan diye. İşte eksiğimiz var, şu var, bu var. Yani tabii hakikaten ben bu bu piyasayı bilmiyorum veya bilmek de istemiyorum. Yani işte orada genel menajerler var, koçlar var. Onlar bu işin peşinde koşacaklar. Ama hiçbir zaman, ya bu benim tamamen kişisel görüşüm. Kimseye de öyle illa böyle yapılsın demiyorum ama yani sezon ortasında gelen oyuncudan böyle ciddi bir performans beklemek, hele e, Euroleague'deki Euroleague'de bir şey beklemek yani çok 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 düşük olasılık olarak görüyorum.
Yok, şöyle olur e, zaten N B A'den gelmez.
Evet.
Boşta kalan oyunculardan hiç olmaz ama e, Euroleague oyuncusu veya işte Champions League oyuncusu falan gibi bir e, şey olabilir. E, bir takviye olabilir.
Valla e, yani bu konuda pek e, laf, laf söyleme ama evet.
Aktif bir oyuncu olabilir yani.
Valla o, o tabii hani biraz denize düşenin yılana sarılması gibi oluyor. Ve çok büyük oranda da geçmişte de böyle şeyler yapıldığı zaman özellikle Efes'te yani pek yani dokuya uymadı veya beklenen alınamadı, şu oldu, bu oldu. Bir de çok normal. Yani mesela yazın halledilmesi gereken bir şeydi ama tabii işte diğer taraftan yani resmen artık e, Euroleague takımları N B A ile rekabet halinde. Yani işte o Avustralyalı Langsdale galiba her şey tamamdı. Bir tek N B A, N B A çıkışı vardı. Gitti. Yani mesela, mesela Petrusev'in yerine o gelse herhalde çok daha sağlam bir oyuncu. Öyle gözüküyor.
Evet evet.
Yani
Petrushev gibi kolayca itemezlerdi.
evet.
Evet, şimdi C S K A maçından ne bekliyorsun sen?
Tabii.
Onu konuşalım istersen.
Vallahi C S K A maçından Ne bekliyorum? İşte baktım biraz şey, işte Milutinov gene sakat. Sonra kadrolar geç, geçen seneye göre kadrosu bir Grigonis var. İşte şeyde falan oynamış yani İspanya'da. Bir de Alexis Shved var. Diğerleri bildiğimiz oyuncular. Ama yani şimdi Efes böyle oynarsa hiç şansı yok. Ha <laughs> biraz akıllanıp ve diğer oyuncular da şey yapar yani olaya girerse yani gene böyle Larkin otuz beş reyting kalanlar otuz reytingle hiçbir takıma karşı maç kazanılmaz. Yani pek pek umutlu değilim açıkçası. Çok da hani öyle taktik şey C S K'da mı kaybetti maçını yoksa kazandı mı? Tamam.
C S K kaybetti maçını. İlk maçını kaybetti.
Kaybetti. Tamam. Yani şimdi tabii her iki tarafta işte o kaybı telafi etme peşinde. Ya ben de e, kolay maç olacağını hiç zannetmiyorum.
Tabii.
Bu Micic problemi mi? Nereye kadar devam edecek, edecek mi, şey yapılacak mı? Ama yani hiç beğenmedim. E, sebebi de yani geçen sene <laughs> özellikle Galatasaray Efesliler çok büyük işte Larkin'e, Larkin'e, Ergen'e şu bu diyorlardı. Ben hiçbir zaman iki Efes oyuncusunu e, kıyaslamadım. Kıyaslamam da zaten Efes'e de yakışmaz. Ama çok kıyaslandı. Ama yani yani Micic'in bu şeyi performansı kabul edilebilir değil. Umarım işte Kruno Reis falan devreye girer de bir mental bir takım şeyler yapılır da en kısa sürede düzelir. Yani çünkü şeysiz Micic olmadığı zaman tek bacaklı bir takım haline geliyor. Ve de işte
C S K ilk maçında Olimpia, yani Milano'ya yenildi ve on sayıyla yenildi.
evet. Valla işte şey bu işte Euroleague Efes Madrid e, C S K Milano maçı yaparak hani geçen senenin işte Final Four'u falan veya işte en önemli eşleşmelerini uyguladı.
Evet.
Tabii bu pazarlama açısından özellikle televizyon gelirlerinin artması açısından hani ikisi de haftanın maçı kabul edilecek maçlar.
Tabii.
Ama işte herkes aynı zamanda başlıyor. Herkes aynı sezona başlıyor. Yani birisi sezonu bitirirken öbürüyle karşılaşmıyorlar. Ya ben de pek ümitli değilim açıkçası. Yani çünkü böyle
Bakalım göreceğiz hep beraber. Yani önümüzde çok zor iki maç var.
evet.
Cuma ve Pazar.
Evet.
Ee, yani Karşıyaka maçının da hiç kolay olduğunu düşünmüyorum. Burada olmasına rağmen.
Kesinlikle, kesinlikle tabii.
Dolayısıyla e, hep birlikte göreceğiz. Biz e, yani ben senin kadar doğrusu şey değilim, karamsar değilim.
Ondan sonra yani takımın e, bu Beşiktaş e, karşısındaki e, savunmasını özellikle gördükten sonra e, ayağa kalkacağını düşünüyorum. Savunmamızla ayağa kalka, kalkabileceğimizi düşünüyorum. E, yani büyük iş tabii e, te, şeye düşüyor, staff'a düşüyor. Yani e, oyuncular öyle gelirler, böyle gelirler vesaire. Ama yani staff'ın daima uyanık ve formda olması gerekiyor. Yani onların da bir şey var, formu var. Yani e, maç yönetmenin de bir formu var yani, anlatabiliyor muyum? E, o yüzden mesela konu dışı belki ama e, şeyler genellikle e, milli takım koçları e, kulüp koçlarından seçilirler. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani doğrudur öyle seçmek. E, o yüzden ben e, şeyde e, C S K A maçında Efes'in e, geçen seneki e, geçen sezonki e, Efes'i e, bize seyrettireceğini düşünüyorum. E, Milutinovic'in e, sakatlığının gerçekten ciddi olduğunu okudum.
Hı. Evet.
Ve yani Milutinovic yani dönmeyebilir falan gibi bir şey var. E, bir, bir e, konu var. Yani C S K da o, o pozisyona bir şey düşünecektir, bir çare düşünecektir diye düşünüyorum. Doğrusu onlar adına konuşmak gerekirse.
Ama şimdi <laughs> C S K'nın problemleri C S K'nın olsun.
Evet.
Ee, yani ben senin kadar e, ümitli değilim. Yani mesela işte hep eskiden şey yapılıyordu ya, ya işte daha ilk geldiği zaman bile işte geç başlamış sezona Larkin. Hani ben şey diyordum yani bu N B A oyuncusu, ona göre bir biyoritmi var. Tabii biraz erken başlıyor EuroLeague şeyden, N B A'den falan diye.
Evet.
E on, geçen sene de işte o diz ameliyatı falan filan derken ama yani işte şeyden hiç böyle bir şey beklemiyordum Micic'ten. Ben de o, geçen biraz önce de laf arasında söyledim yani daha N B A oyuncusu olmadan N B A oyuncusu olmuş diye düşünüyorum. Valla inşallah senin dediğin çıkar. Yani hem o eski şeyine yani bilmiyorum, o, o beklenti daha sezon başında yani şimdi geçen seneki hangi Efes o on maç kaç maç arka arkaya kazanan işte gümbür gümbür giden bu şeye kadar e, Real Madrid serisinin üçüncü maçına kadar hani tamam üç sıfır alıyor, ondan sonra da tamam aldı gene ama tabii beklenenden çok daha zor oldu. Tabii ona çok daha zaman var işte Nisan Mayıs gibi düz, düzeleceğini düşünüyorum ama kolay olacağını hiç zannetmiyorum.
Evet. Göreceğiz bakalım Cuma akşamı ve Pazar akşamı. O zaman pazartesi günü tekrar karşılarınızdayız.
Evet. Doğru. Görüşürüz.
Peki, iyi akşamlar diliyoruz o zaman.
İyi akşamlar.